bin dokuz yüz kırk üç yılının yirminci Şubat sabahı, Tunus'taki Kasserine geçidinin kuzeyinde o gün yaşananları hiçbir savaş raporu tam olarak anlatamayacaktı. Alman tank komutanları gözlerinin önünde gerçekleşen şeye inanamıyordu. Amerikan Sherman tankları, savaş alanında toz ve dumanın içinde hiçbir görsel işaret olmadan Wehrmacht doktrinlerinin imkansız dediği bir koordinasyonla hareket ediyordu. Parçalanmış arazide birbirini göremeyen beş Sherman tankı, sanki tek bir zihin tarafından yönetiliyormuşçasına Alman mevzilerine doğru aynı anda ilerliyordu. Ne bayraklar, ne işaret fişekleri, ne de tanklar arasında koşturan haberci askerler vardı. Yine de her tank diğerinin kör noktalarını kapatıyor, mürettebatlar birbirlerinin konumlarını sanki görünmez bir harita üzerinden biliyordu. O sırada Panzer dört tanklarında bulunan Alman komutanlar, on watt gücündeki A M telsizlerinden gelen yoğun parazit içinde kendi birlik liderlerinin sesini bile duyamıyordu. bin dokuz yüz otuzların en ileri teknolojisi sayılan bu sistemler, tanklar hareket halindeyken birkaç yüz metreden öteye sinyal gönderemiyordu. Üstelik çoğu Alman tankında yalnızca alıcı bulunuyor. Bu da onları gözlem raporu göndermekten ya da yardım çağırmaktan aciz bırakıyordu. Amerikalılar ise Almanların varlığından bile haberdar olmadığı bir teknolojiyle savaşıyordu. Her bir Sherman tankına monte edilmiş, kristal kontrollü frekans modülasyonlu telsizler, yirmi beş wattlık yayın gücüyle motor gürültüsünü ve savaş kaosunu kağıdı yaran bir bıçak gibi kesen berrak bir iletişim sağlıyordu. Detroit'in üretim hatlarından sekiz bin kilometre ötede İkinci Dünya Savaşı'nın en belirleyici teknolojik üstünlüğü kendini göstermeye başlamıştı. Bu üstünlük ne zırh kalınlığında ne de top çapında gizliydi. Zaferi belirleyen şey, görünmez elektromanyetik dalgalarla birbirine bağlanan Amerikan tank mürettebatlarıydı. Almanların asla hayal edemediği bir bağ. Dönüşüm bin dokuz yüz kırk bir yılının yirmi ikinci Temmuz günü başladı. O tarihte Amerika Birleşik Devletleri ordusu, orta sınıf tanklarda kullanılacak haberleşme sistemlerini standart hale getirerek S C R beş yüz sekiz, S C R beş yüz yirmi sekiz ve S C R beş yüz otuz sekiz model sinyal telsiz setlerini benimsedi. O sırada Alman kuvvetleri Sovyetler Birliği içinde ilerliyor ve komuta araçları arasındaki telsiz iletişimine dayanan taktiklerle zaferler kazanıyordu. Ancak Amerika'da Galvin Manufacturing Company adlı şirketin mühendisleri, yani daha sonra Motorola olarak tanınacak ekibin üyeleri, bu Alman sistemlerini tarihe gömecek bir teknoloji üzerinde çalışıyordu. Frekans modülasyonu. Mühendislik ekibinde yer alan Daniel E. Noble, F M teknolojisinin askeri araçlarda kullanılabileceğini öngören kişiydi. Baş mühendis Henrik Magnowski ise bu karmaşık elektronik sistemleri tankların zorlu koşullarında çalışır hale getiren kişiydi. Ortaya çıkan sistemin ağırlığı seksen iki kilogramdı.
ve her Sherman tankını dünyanın ilk savaş alanı iletişim ağına dönüştürdü. B C altı yüz dört vericisi yirmi beş watt güç üretiyordu. Yani Alman F U K beş sisteminden iki buçuk kat daha fazlaydı. yirmi ila yirmi yedi nokta dokuz megahertz aralığında çalışan bu cihaz, kristal kontrollü on adet sabit kanala sahipti. S T R beş yüz sekiz sisteminde bulunan çift B C altı yüz üç alıcısı, komutanların aynı anda birden fazla frekansı dinlemesine olanak tanıyordu. Bu özellik savaşın kaderini belirleyecek bir avantaj haline gelecekti. Gerçek devrim ise frekans modülasyonunun kendisindeydi. Edwin Armstrong tarafından geliştirilen ve orduya lisanslanan F M teknolojisi, genlik modülasyonlu sistemlerin en büyük sorunu olan parazit ve cızırtıyı tamamen ortadan kaldırmıştı. Alman tank telsizleri her elektriksel boşalmayı bir gürültü olarak algılarken, Amerikan F M telsizleri topçu bombardımanı altında bile kristal netliğinde ses iletişimi sağlıyordu. bin dokuz yüz kırk iki yılının sekizinci Kasım günü Meşale Harekatı başladı ve Amerikan zırhlı birlikleri Kuzey Afrika'ya ulaştı. İkinci Zırhlı Tümene bağlı Amerikan tankları Safi ve Fidala yakınlarında karaya çıktığında üzerlerinde S C R beş yüz sekiz telsizleri bulunuyordu ve bu cihazlar kısa süre içinde Alman haberleşme sistemlerine karşı üstünlüklerini açıkça gösterecekti. Afrika Kolordusu her ne kadar Wehrmacht'ın en deneyimli zırhlı birliği olsa da ciddi iletişim kısıtlamalarıyla mücadele ediyordu. Beş tanktan oluşan standart bir Alman müfrezesinde yalnızca bir ya da iki tankta hem alıcı hem verici özelliğine sahip F U K beş telsizi bulunuyordu. Geriye kalan tanklar ise sadece F U K iki alıcısına sahipti. Yani emirleri duyabiliyorlardı ama yanıt veremiyor ya da düşman konumlarını raporlayamıyorlardı. Alman tank müfrezesi katı bir hiyerarşiyle işliyordu. Müfreze lideri emirleri telsizle gönderiyor, diğer tanklar bu emirleri sözle değil hareketleriyle onaylıyordu. Ancak komuta tankı vurulduğunda, çoklu antenleri nedeniyle kolayca hedef haline geldiğinden tüm müfreze bir anda koordinasyonunu kaybediyordu. Bu zayıflık her tankın bağımsız komuta fonksiyonlarına sahip olduğu Amerikan kuvvetleri karşısında felakete dönüşecekti. bin dokuz yüz kırk üç yılının on dördüncü ile yirmi dördüncü Şubat tarihleri arasında süren Kasserine Geçidi Muharebesi, Amerikan telsizlerinin üstünlüğünün ilk büyük kanıtı oldu. Muharebe taktik olarak bir Alman zaferi sayılsa da, savaş alanındaki gözlemciler Amerikan iletişim kabiliyetleri karşısında adeta hayrete düştü. Çatışmaların en karışık anlarında bile Amerikan birinci Zırhlı Tümeni'nin dağınık unsurları elli mil genişliğindeki cephe boyunca koordinasyon sağlamayı başardı. Daha önce birbirini hiç tanımayan tank mürettebatları net F M iletişimi sayesinde saldırılarını eşgüdümlü yürütüyor, birbirlerini tehlikelere karşı uyarıyor ve topçu desteğini çağırabiliyordu. Alman sinyal istihbarat birimleri Amerikan telsiz konuşmalarını dinlediğinde sesin olağanüstü netliği ve uyumu karşısında şaşkına döndü.
onuncu Panzer Tümeni'nin istihbarat raporunda, Amerikan birliklerinin iletişimi Alman telsizlerinin yalnızca parazit üretebildiği mesafelerde bile sürdürebildiği kaydedildi. Ancak en rahatsız edici bulgu, her Amerikan tankının tam yayın kapasitesine sahip görünmesiydi. Yalnızca komuta araçları değil, tüm tanklar konuşabiliyordu. Alman Fuk beş telsizleri yirmi yedi ila otuz üç nokta üç megahertz aralığında genlik modülasyonuyla çalışıyor ve temel sınırlamalardan muzdaripti. on watt gücündeki verici, en iyi koşullarda iki ila üç kilometrelik bir menzil sağlayabiliyor. Araçlar hareket halindeyken bu mesafe birkaç yüz metreye düşüyordu. Her buji kıvılcımı, her elektrik motoru, her palet hareketi parazit üretiyor ve A M sistemleri bu gürültüyü süzemiyordu. bin dokuz yüz kırk üç yılının Eylül ayında Amerikan zırhlı birlikleri İtalya'ya ulaştı. Dağlık arazi telsiz üstünlüğünü etkisiz hale getirmeliydi. Fakat tam tersine, frekans modülasyonu teknolojisi Almanların A M telsizlerini işe yaramaz hale getiren koşullarda çok daha değerli olduğunu kanıtladı. S C R beş yüz sekiz telsizinin frekans modülasyonu, dağ vadilerinde sinyalin farklı yüzeylerden yansımasıyla oluşan çoklu yol parazitini genlik modülasyonuna göre kat kat daha iyi yönetiyordu. Amerikan tankları, görsel işaretlerin imkansız olduğu arazilerde bile hareketlerini koordine edebiliyor, Cassino yönündeki ilerleyişte Alman telsizleri tamamen işlevsiz kalırken iletişimlerini sürdürebiliyordu. Amerikan zırhlı birlikleri, Almanların anlayışını altüst eden bir koordinasyon düzeyi sergiledi. Sırt hattı boyunca birbirinden ayrılmış tank müfrezeleri, Alman doktrinlerinin yalnızca görsel temasla, mümkün dediği hassasiyetle saldırılarını senkronize etti. Birinci Zırhlı Tümen'in savaş sonrası raporları, Alman telsizlerinin yalnızca parazit üretebildiği mesafelerde bile olağan bir şekilde sağlanan koordinasyonu anlatıyordu. bin dokuz yüz kırk dört yılının altıncı Haziran günü, Sherman tankları Normandiya kıyılarına çıkarma gemilerinden inerken üzerlerindeki S C R beş yüz sekiz telsizleri deniz topçu birlikleriyle iletişimi kesintisiz sürdürebildi. Bu tür bir koordinasyon Alman teknolojisiyle imkansızdı. Ancak kısa süre sonra çitlerle çevrili Normandiya tarlalarındaki çatışmalar yeni bir eksikliği ortaya çıkardı. Tank telsizleri, farklı frekans aralığında çalışan piyade telsizleriyle iletişim kuramıyordu. Piyadeler S C R üç yüz modelini kullanıyor, kırk ila kırk sekiz megahertz arasında çalışıyordu. Bu sistem, tankların yirmi ila yirmi yedi nokta dokuz megahertz bandıyla uyumlu değildi. Bu iletişim kopukluğu özellikle Bocage bölgesinde ölümcül sonuçlara yol açtı. Alman piyadeleri Panzerfaust'larla Amerikan tanklarına yaklaşabiliyor, yakındaki Amerikan piyadeleri ise onları uyaramıyordu. Amerikalılar bu sorunu haftalar içinde çözdü.
Tank mürettebatları, tankların dışına kaynaklanmış mühimmat kutularının içine monte edilen E E sekiz saha telefonlarını dahili iletişim sistemine bağladı. Bu basit ama dahiyane yenilik, Temmuz ayı sonlarındaki Gobra Harekatı sırasında tank ve piyade işbirliğini devrim niteliğinde değiştirdi. bin dokuz yüz kırk dört yılının yirmi beş ile otuz Temmuz tarihleri arasında gerçekleştirilen Kobra Harekatı, Amerikan telsiz üstünlüğünün tüm potansiyelini gözler önüne serdi. Tümgeneral Edward H. Brooks'un komutasındaki ikinci Zırhlı Tümen, iki yüzü aşkın Sherman tankını birbirine bağlayan telsiz ağı sayesinde savaş alanında eşi görülmemiş bir kontrol elde etti. Panzer Lehr Tümeni'ne bağlı Alman savunmacılar adeta doğaüstü bir farkındalığa sahip bir düşmanla karşı karşıya kaldı. Amerikan tankları, kilometrelerce uzaktaki diğer birliklerden gelen tehdit raporlarına anında tepki veriyordu. Tank telsizleriyle koordine edilen topçu atışları, hedefin tespit edilmesinden dakikalar sonra hedefe ulaşıyordu. Almanların yetenekleriyle karşılaştırıldığında fark çarpıcıydı. Bir zamanlar Almanya'nın en seçkin zırhlı birliği olan Panzer Lehr Tümeni adeta iletişim yoksulluğuna düşmüştü. Çoğu tank telsizsizdi ve görüş mesafesinin yüz metreyi nadiren aştığı arazide yalnızca görsel sinyallere güvenmek zorundaydı. Çalışır durumdaki az sayıdaki telsiz de parazit ve kısa menzil nedeniyle etkin koordinasyon kuramıyordu. Bu durumun ironisi büyüktü. Çünkü zırhlı savaşta telsiz kullanımını öncüleyen ülke aslında Almanya'ydı. Blitzkrieg doktrininin mimarı Heinz Guderian, daha bin dokuz yüz yirmili yıllardan itibaren tanklarda telsiz bulunmasının zorunlu olduğunu savunmuştu. bin dokuz yüz otuz yedi yılında yayımlanan Achtung Panzer adlı kitabında iletişimin zırhlı harekatların vazgeçilmez unsuru olduğunu özellikle vurgulamıştı. Guderian, tank subaylarının saldırıları koordine etmesini sağlayan telsiz sistemlerini geliştirmişti. Hızlı zırhlı ilerlemenin güvenilir iletişime bağlı olduğunu çok iyi biliyordu. Ancak bin dokuz yüz kırk üç yılına gelindiğinde Almanya artık Guderian'ın kendi doktrininin gerektirdiği telsizleri üretemez hale gelmişti. Alman üretim istatistikleri krizin boyutunu açıkça gösteriyordu. bin dokuz yüz kırk üç yılında Almanya yaklaşık beş bin yedi yüz orta sınıf tank üretti. Ancak Fuk model telsiz verici alıcı sayısı iki bini bile bulmadı. Bu cihazların birçoğu komuta araçlarına ve taarruz toplarına tahsis edildiği için sıradan tank birlikleri haberleşme ekipmanı bakımından çaresiz kalmıştı. Sovyet tank birlikleri ise bundan bile kötü bir iletişim yoksunluğu yaşıyordu. Müttefiklerin en çok ürettiği tank olan T otuz dört modeli genellikle hiçbir telsiz donanımı olmadan muharebeye giriyordu. Sovyet doktrini önceden belirlenen planlara ve bayrak sinyallerine dayanıyordu. Bu da bin dokuz yüz kırk birde Alman kuvvetleri karşısında felaketle sonuçlanmıştı. bin dokuz yüz kırk üçten itibaren Lend-Lease programı durumu kısmen iyileştirdi. Amerika tarafından gönderilen S C R beş yüz sekiz telsiz setleri Sovyet komuta tanklarında kullanılmaya başlandı Ancak savaşın sonunda bile Sovyet tanklarının yalnızca yaklaşık dörtte biri telsizle donatılabilmişti. Bu tablo Amerikan başarısını daha da belirginleştiriyordu. Sovyetler tanklarının dörtte birine bile telsiz yerleştirmekte zorlanırken, Amerika tüm tanklarına gelişmiş F M sistemleri entegre etmeyi başarmıştı. Motorola'nın Chicago'daki fabrikası, Amerikan endüstriyel seferberliğinin doruk noktasını temsil ediyordu. Savaştan önce şirket otomobil radyoları üretiyordu. Askeri üretime geçiş, fabrikanın tamamen yeniden yapılandırılmasını ve eşi görülmemiş teknik sorunların çözülmesini gerektirmişti. Her bir S C R beş yüz sekiz telsiz seti, son derece hassas standartlara göre üretilmiş iki bin yedi yüz kırk sekiz ayrı bileşen içeriyordu. B Z altı yüz dört vericisi, dört yüz yetmiş dört kapasitör ve üç yüz seksen beş dirençten oluşuyordu. Kristal osilatörlerin, savaşın yarattığı titreşim ve aşırı sıcaklık değişimlerine rağmen frekans kararlılığını koruması gerekiyordu. Üretim istatistikleri Amerikan sanayi gücünün hikayesini anlatıyordu. bin dokuz yüz kırk iki yılında üç bin sekiz yüz, bin dokuz yüz kırk üçte on bir bin dört yüz, bin dokuz yüz kırk dörtte ise yirmi dört bin adet S C R beş yüz sekiz serisi telsiz üretildi. Savaş boyunca toplam üretim elli bini aşarak savaşta üretilen kırk dokuz bin üç yüz yirmi dört Sherman tankının tamamının gelişmiş telsiz ekipmanına sahip olmasını sağladı. Bu başarıya hiçbir ülke yaklaşamadı. S C R beş yüz sekizin üstünlüğü yalnızca frekans modülasyonu ile sınırlı değildi. Kristal kontrollü frekans kararlılığı, tankların savaş öncesi kanalları önceden ayarlamasına ve çarpışma koşullarına rağmen aynı hizada kalmasına olanak tanıyordu. Değişken kapasitörle ayarlanan Alman F U K beş telsizleri ise sürekli frekans kayması yaşıyordu. Çift alıcılı yapı sayesinde komutanlar aynı anda hem müfreze ağını hem de tabur komuta ağını dinleyebiliyordu. Emirler komuta zincirinde anında iletilirken üst düzey komutanlar alt birimlerin durumunu sürekli takip edebiliyordu. B C altı yüz altı dahili iletişim sistemi telsizle kusursuz biçimde entegre çalışıyor, mürettebatın her üyesi komutana tehdit uyarısı verebiliyordu. Gırtlak mikrofonları ve gürültü engelleyici kulaklıklar çatışma sırasında net iletişimi mümkün kılıyordu. Oysa pek çok Alman tankında dahili haberleşme sistemi hiç yoktu. Mürettebat birbirine dokunarak ya da bağırarak iletişim kurmak zorundaydı. Güç yönetimi de Amerikalılara ek bir avantaj sağlıyordu. S C R beş yüz sekiz sistemi hem on iki hem de yirmi dört voltla çalışabiliyor, mevcut güce kendiliğinden uyum sağlıyordu. Dinamo motorlu güç kaynağı, elektriksel parazitleri ortadan kaldıran sabit ve filtrelenmiş enerji sağlıyordu. Alman telsizleri ise araçların elektrik sistemlerinden doğrudan güç alıyor, her buji kıvılcımını parazit olarak algılıyordu.
Evrensel telsiz donanımının sağladığı taktik üstünlük, Amerikan zırhlı doktrinini tamamen dönüştürdü. Görev odaklı olarak oluşturulan esnek muharebe komuta yapısı tamamen güvenilir iletişime dayanıyordu. Amerikan komutanları farklı birliklerden karma savaş grupları oluşturabiliyor ve aynı frekansta çalışan telsizler sayesinde kusursuz koordinasyon sağlayabiliyordu. Bu esneklik, iletişim yetersizliği nedeniyle katı hiyerarşik yapılara mahkum olan Alman komutanlarını şaşkına çevirdi. bin dokuz yüz kırk beş yılının Nisan ayında gerçekleşen Ruhr Cebi kuşatması, Amerikan iletişim üstünlüğünün doruk noktasını temsil etti. birinci ve dokuzuncu Amerikan ordularına bağlı zırhlı birlikler, tamamen telsiz haberleşmesiyle koordine edilen karmaşık bir çifte kuşatma manevrası gerçekleştirdiler. Cebin içinde kalan üç yüz yirmi beş bin Alman askeri, kısmen çöken iletişim hatları yüzünden kendilerini kapana kısılmış halde buldu. Telsiz donanımlı ileri hava kontrol subayları tarafından yönlendirilen Amerikan savaş uçakları, Alman haberleşme merkezlerini sistematik olarak yok etti. Wehrmacht birlikleri, üst komutanlıklarıyla ve birbirleriyle irtibatlarını kaybetti. Mareşal Walter Model'in iletişim tamamen kesilmeden önce gönderdiği son mesajlar Almanların durumunu açıkça yansıtıyordu. Komşu birliklerle temas yok, üst karargahla bağlantı yok. Savaş devam ediyor ancak koordinasyon imkansız. Amerikan telsiz üstünlüğü tank savaşlarının psikolojik boyutunu da derinden etkiledi. Amerikalı mürettebatlar hiçbir zaman yalnız olmadıklarını bilerek savaşıyordu. Fiziksel olarak izole olsalar bile telsiz dalgaları sayesinde her an bağlantı halindeydiler. Alman tank ekipleri ise bunun tam tersini, derin bir yalnızlığı yaşıyordu. İletişim kuramadıkları için büyük çatışmalar içinde bireysel savaşlar veriyorlardı. Almanya'nın en başarılı tank komutanlarından biri olan Otto Carius, Tigers in the Mud, Çamurdaki Kaplanlar adlı anılarında iletişim eksikliğinin yarattığı zorluklardan bahsediyor, ancak daha çok taktiksel yönlere odaklanıyordu. Bu farkın stratejik sonuçları bireysel muharebelerin çok ötesine uzanıyordu. bin dokuz yüz kırk dört ile kırk beş arasındaki Amerikan ilerleyişi büyük ölçüde Almanların yetişemediği bir telsiz koordinasyonuna dayanıyordu. Üçüncü Ordu'nun Fransa boyunca gerçekleştirdiği hızlı ilerleme, yüzlerce kilometrelik cephe boyunca kontrolü sürdüren telsiz ağları sayesinde mümkün olmuştu. Alman komutanlar, Amerikalıların sahip olduğu iletişim üstünlüğünü kavrayamadıkları için Amerikan kabiliyetlerini sürekli hafife aldılar. Zırhlı birliklerin genel müfettişi konumundaki Heinz Guderian bu sorunun farkındaydı ancak çözüm üretemedi. Aralık bin dokuz yüz kırk dört tarihli bir notunda Amerikan koordinasyonunun Alman tank kalitesinden doğan avantajları geçersiz kıldığını açıkça kabul etmişti.
bin dokuz yüz kırk beş yılının Mart ayında Amerikan kuvvetleri Ren Nehri'ne yaklaşırken telsiz ağları artık tek bir tanktan tüm kolordu karargahlarına kadar uzanıyordu. Saha telefonlarının yerini S C R beş yüz altı ve S C R iki yüz doksan dokuz vericileriyle donatılmış seyyar komuta araçları aldı. Böylece Batı Avrupa boyunca kesintisiz bir iletişim ağı kuruldu. Bu telsiz tabanlı komuta sistemi, zırhlı birlikler, piyadeler, topçu birlikleri ve hava desteği arasında gerçek zamanlı koordinasyon sağladı. Hiçbir mihver gücünün ulaşamadığı bir başarıydı bu. Alman karşı taarruzları çoğu kez başlamadan çöktü. Çünkü Amerikan birlikleri Alman iletişimlerini o kadar hızlı kesip çözümleyebiliyordu ki, Alman emir zinciri kendi birliklerine haber ulaştıramadan planlar boşa çıkıyordu. Kağıt üzerinde teçhizat eşit görünse bile, Amerikan komuta ve kontrol altyapısı tüm kuvvet unsurlarının etkinliğini kat kat artırıyordu. Ardennes taarruzu sırasında ele geçirilen Alman subayları, Amerikalıların yalnızca telsiz iletişimiyle birkaç saat içinde tüm zırhlı kolorduları yeniden yönlendirebilmesine inanamadıklarını ifade etmişti. Oysa kendi birlikleri yazılı emirleri günlerce beklemek zorunda kalıyordu. Amerikan iletişim ağının ulaştığı bu ölçek, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun tarihteki ilk modern ağ tabanlı kuvvet haline geldiğini ve savaş tarihinde eşi görülmemiş bir stratejik esnekliğe kavuştuğunu kanıtlıyordu. Almanya'nın teslim olmasının ardından Amerikan teknik istihbarat ekipleri Alman teçhizatını incelemeye başladı. Elde edilen bulgular savaş sırasında edinilen tecrübeleri doğruluyordu. Alman tankları genellikle zırh kalınlığı ve silah gücü bakımından üstün olsalar da iletişim sistemleri açısından felaket derecesinde geri kalmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun Teknik İstihbarat Raporu numara yüz yetmiş altı, Alman tank iletişim sistemlerinin Amerikan teknolojisinin yaklaşık beş yıl gerisinde olduğunu ortaya koydu. Frekans modülasyonunun olmaması, telsizlerin sınırlı dağıtımı ve zayıf elektriksel yalıtım savaş alanında kritik zafiyetler yaratmıştı. Benzer sonuçlara Sovyet değerlendirmeleri de ulaştı. Kızıl Ordu, ele geçirilen Alman ekipmanlarını inceledikten sonra, savaş sonrası geliştirmeler için Alman sistemlerini değil, Amerikan telsiz tasarımlarını örnek alma kararı aldı. Üretim ve dağıtım istatistikleri, Amerikan başarısının büyüklüğünü açıkça ortaya koyuyordu. Amerikan telsiz üretimi elli bini aşkın birime ulaştı. Sherman tank üretimi kırk dokuz bin üç yüz yirmi dört adetti. Telsiz donanım oranı yüzde yüzdü. Aktarım gücü yirmi beş watt. Frekans kararlılığı kristal kontrollü olarak artı eksi sıfır nokta sıfır bir yüzde sapmayla sabitti. Menzil hareket halindeyken on bir kilometre, sabitken on altı ila yirmi dört kilometre arasındaydı. Alman telsiz üretimi açısından durum çok farklıydı. Yaklaşık altı bin adet F U K beş verici alıcı üretildi.
Orta ve ağır tank üretimi ise on iki bin civarındaydı. Tam donanımlı telsizli tank oranı yalnızca yüzde yirmi idi. Aktarım gücü on watt, frekans kararlılığı ise değişken artı eksi yüzde bir sapmayla sınırlıydı. Menzil, hareket halindeyken bir kilometreye bile ulaşamıyor, sabit durumda iki ila beş kilometreyi ancak buluyordu. İletişim etkinliği açısından fark dramatikti. Amerikan topçu ateşi talimatı ortalama üç ila beş dakika içinde uygulanabiliyordu. Oysa Alman topçusu aynı işlemi on beş ila otuz dakika arasında gerçekleştirebiliyordu. Amerikan tanklarında koordinasyon oranı yüzde yüz iken, Alman tanklarında tam iletişim kapasitesi yalnızca yüzde yirmi idi. Sherman tanklarının telsiz üstünlüğü, günümüzde zırhlı savaş doktrinlerini belirleyen prensipleri oluşturdu. Modern ana muharebe tankları, doğrudan S C R beş yüz sekiz sisteminden evrilen, dijital ama temelde aynı prensiplere dayalı, evrensel iletişim ve güvenilir koordinasyon sağlayan haberleşme sistemleri taşımaktadır. bin dokuz yüz ellili yıllarda yeniden inşa edilen Alman Bundeswehr ordusu, İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkarılan dersler doğrultusunda iletişimi öncelikli hale getirdi. Üretilen her Leopard tankı kapsamlı telsiz sistemleriyle donatıldı. Bir Bundeswehr eğitim kılavuzunda şu ifade yer alıyordu: Üstün Alman tanklarının, üstün telsizlere sahip daha zayıf Amerikan araçları tarafından yenilmesi, bilgi üstünlüğünün platform üstünlüğünden daha değerli olduğunu öğretir. Modern savaşlar bu dersi defalarca doğruladı. bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı'nda iletişim sistemleri bakımından üstün koalisyon güçleri, bireysel olarak daha güçlü Sovyet yapımı tanklarla donatılmış Irak kuvvetlerini yok etti. iki bin üç yılında Amerikan kuvvetleri bir kez daha A merkezli savaşın platform merkezli savaşı nasıl yendiğini gösterdi. Amerikan Sherman tanklarının telsiz üstünlüğü hikayesi, zırh ya da ateş gücünden daha belirleyici olan elektromanyetik spektrumda kazanılmış bir zaferi temsil eder. Alman tank mürettebatları bu devrimi savaşın ortasında kısmen kör olarak yaşadı. Her Sherman tankının yalnızca bir savaş aracı değil, tarihin ilk savaş alanı iletişim ağının bir parçası olduğunu çok geç fark ettiler. S C R beş yüz sekiz telsizi, M dört Sherman'ı sıradan bir orta sınıf tanktan çıkarıp savaş alanındaki tüm Amerikan tanklarını birbirine bağlayan dev bir silah sisteminin bileşenine dönüştürdü. Bu dönüşüm, zırh kalınlığı veya silah gücüyle elde edilebilecek her türlü gelişmeden daha belirleyici oldu. Her Sherman tankı, zaferin araçlarını yalnızca yetmiş beş milimetrelik topunda veya eğimli zırhında değil, ekibin diğer Amerikan tank ekipleriyle bağlantısını sağlayan seksen iki kilogramlık telsiz sisteminde taşıyordu. Bu bağlantı, hiçbir Alman tankının sahip olamayacağı, zırh ya da ateş gücü fark etmeksizin eşsiz bir kolektif zeka yarattı. Alman kuvvetleri bu gerçeği acı bir şekilde tecrübe etti. Kuzey Afrika'daki Kasserine geçidinde, İtalya'nın dağlarında, Fransa'nın çitlerle çevrili kırsalında ve Almanya'nın son muharebelerinde Amerikan tankları, Alman doktrinine göre görsel temas olmadan imkansız sayılan koordinasyonu başardı.
Wehrmacht hiçbir zaman bu avantaja etkili bir karşılık geliştiremedi. Çünkü teknolojik uçurumu tam olarak anlayamadı. Almanya'nın teslimi sırasında Mareşal Wilhelm Keitel'in söylediği söz bu farkı özetliyordu. Biz daha iyi tanklar yapmayı biliyorduk ama siz onların birlikte çalışmasını sağladınız. Bu söz ister doğru şekilde aktarılmış olsun, ister sonradan efsaneleştirilmiş, temel bir gerçeği yakalıyordu. Amerika yalnızca kırk dokuz bin üç yüz yirmi dört Sherman tankı üretmemişti. Aynı zamanda dünyanın ilk zırhlı savaş ağına bağlı kırk dokuz bin üç yüz yirmi dört düğüm oluşturmuştu. Askeri tarihçilerin modern ağ merkezli savaş kavramıyla ilişkilendirdiği devrim aslında bin dokuz yüz kırk iki yılında ilk S C R beş yüz sekiz telsizli Sherman tankının muharebeye girmesiyle başlamıştı. O andan itibaren savaş sonsuza dek değişmişti. Üstün silahlara sahip taraf değil, üstün iletişime sahip taraf kazanacaktı. A platformu yenecek, bağlantılı olanlar izole kalanları alt edecekti. Bu dönüşüm Alman kuvvetlerinin gözünden büyük ölçüde gizli gerçekleşti. Onlar Amerikan taktik üstünlüğünü gördüler ama bunun altında yatan teknolojik temeli çok geç fark ettiler. Alman komutanlar her Sherman tankının, çoğu Alman tankında bulunmayan bir haberleşme kapasitesine sahip olduğunu anladıklarında savaşın sonucu fiilen belirlenmişti bile. Alman ordusunun Amerikan iletişim üstünlüğünü fark edememesi ve buna uyum sağlayamaması, İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük istihbarat hatalarından biri olarak tarihe geçti. Sayısız muharebede Amerikan koordinasyon üstünlüğünü gözlemlemelerine rağmen Alman komutanlık yapısı kritik haberleşme zafiyetlerini çözmeyi hiçbir zaman öncelik haline getirmedi. Onlar, bireysel olarak savaşan üstün tanklar üretmeye devam ederken, Amerikalılar daha mütevazı tanklar üretip onları tek bir organizma gibi birlikte savaşacak şekilde donattılar. Sonuçta S C R beş yüz sekiz telsizlerinin taşıdığı elektromanyetik dalgalar, Alman seksen sekiz milimetrelik toplarının zırh delici mermilerinden daha güçlü bir silaha dönüştü. Anlık bilgi paylaşımı, kusursuz koordinasyon ve tek bir güç gibi hareket etme kabiliyeti, görünür zırh ya da ateş gücü üstünlüğünden çok daha kesin bir şekilde zaferi belirledi. Sherman tanklarının telsiz üstünlüğü, savaşın doğasını sonsuza dek değiştirdi. Modern muharebede bağlantının hayatta kalmak, izolasyonun ise yok olmak anlamına geldiğini kanıtladı. Alman birlikleri bu gerçeği üç kıtada sayısız savaş alanında acı bir şekilde öğrendi. Amerikalıların yalnızca sayıca değil, asıl önemlisi en kritik boyutta, yani savaşın kendisini şekillendiren iletişim alanında da üstün olduklarını çok geç fark ettiler.